Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere semiz aşı yapıyorum. Bunun için pazardan şimdi geldim. iki demet doğal sebzelerin içinde yetişen ekme değil de doğal semizim var. Bunları şimdi ben bir su yıkadım ama şimdi gerçek yıkamaya başlamadan önce şöyle yapıyoruz. Kolay temizlemek için arkadaşlar şu dip kısımları çok dağılmadan öncelikle şunu kesip atıyoruz. Şu kısmını alıyoruz. Daha sonra bakın pratiğini göstereceğim size. Şu şekilde doğruyoruz. Şimdi uç kısmını kesmiyoruz. Bu kısmı çok güzel. Şu güzelliğin bozulmasını istemiyoruz. Yemek yaptığımız için dallarını da kullanıyoruz. Salatada dallarını kullanmıyoruz. Bir yemek kaşığı tuz koydum suyuma. Kumlarının rahatla rahatlıkla akabilmesi için semizlerimi böyle suya basıyorum. Tuzlu suda beş dakika bekledi. İçerisinden bu şekilde yıkama tekniği alacağız. İçine diğer bir kaba. Böyle kumlarından, çünkü bu doğal semiz olduğu için arkadaşlar kumlu oluyor. Kumlarından arınmak için böyle. Tekrar buradan bir başka kaba alacağım. Temizlendiğine emin olduktan sonra süzüyorum. Pişirme aşaması. Bir çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. İri doğranmış olduğum soğan ve sarımsaklarımı ilave ediyorum. Domatesimin kabuğunu soyuyorum çünkü yemekte rengini iyi vermesi için. Daha sonra küçük parçalar halinde doğruyorum. üç adet büyük boy domatesimi bu şekilde doğruyorum. iki adet biberimizi de temizledik. Çekirdeklerinden arındırdık. Şöyle irice doğruyoruz. iki adet kapya biberimi şu şekilde incecik kestikten sonra küçük küçük doğruyorum. Ocağımın altını açtım. Soğanımı zeytinyağı ile sarımsağımı sote yapıyorum. Soğanımın şekeri, e, yağ geçti, lezzetlendi. Sarımsağım da içinde aynı şekilde. Şimdi e, yeşil biber ve al biberimi içerisine bırakıyorum.
Şöyle bir iki kez karıştıracağım. Çok fazla değil. Hemen sote oldu bakın. Daha sonra bir tatlı kaşığı acı pul biberimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Ve üç adet doğramış olduğum, kabuklarını soymuş olduğum domatesimi ilave ediyorum. Ve domatesler eriyene kadar pişmesine izin veriyorum. Domates sosumuz eridi. Domateslerimiz rengini verdi. Şimdi iki su bardağı iri bulgurumu yıkadım. Şimdi önce bulgurları bir sosla güzelce lezzetlendireceğim. Semiz aşı yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden bulgurla yapıyorum. Aş dendiği zaman içine bulgur girer. Borani dendiği zaman içine pirinç girer. Bu semiz aşı. Şimdi bir iki dakika bulgurların sosu içine geçmesini bekliyorum. Semizini vereceğim. Bulgurlarım domates sosunu bakın içine çekti ve lezzeti içine aldı. Bu aşamada yıkamış olduğumuz semizlerimizi veriyoruz yavaş yavaş. Tabii bu semiz böyle çok olduğunu aldanmayın. Bunlar küçülecek, azalacak. Şimdi ben önce kapağı kapatıyorum. Bir yarısını koyuyorum. Aynı ıspanak gibi yumuşayınca diğer yarısını ilave edeceğim. İkinci su bardağı suyumu bırakıyorum. Dördüncü su bardağı. Şimdi iki bardak bulgur olduğu için dört su bardağı e, su koydum arkadaşlar. Bakın karıştırıyorum ve e, semizimi ilave etmeye devam edeceğim bu aşamada. Tekrar bakın. Bu şahane bir lezzet oluyor arkadaşlar. Bu sıralamayla giderseniz eğer bu yemeğiniz muhteşem lezzetli oluyor. Bakın artık semizler aşağıya çökmeye başladı. Ee, diğer semizden tekrar ilave ediyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Buharla tekrar semizim yumuşuyor. Ben bol semizli yapıyorum. iki demet kullanıyorum. Dilerseniz siz bir demet semizle de yapabilirsiniz. Bakar mısın arkadaşlar? Semiz yumuşadı ve suyunu saldı. Çünkü semizin de büyük oranı arkadaşlar sudur. O yüzden lütfen semiz demetinizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre su oranını siz ayarlayacaksınız. Şimdi ben beş su bardağı tam geldi bakın. Şimdi kahve ocağına alıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş bulgurların pişmesini, şişmesini bekliyorum. Kapağımı kapatıyorum.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir kaşık alıyorum. Bakıyorum semizi, bulguru pişmiş mi? Hmm, çok güzel pişmiş arkadaşlar. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve yarım saat demlenmesini bekliyorum. Semiz aşım yarım saat dinlendi. Bakar mısınız? Suyu ne kadar güzel çekti. Tam ölçüyü açıklamalar bölümünde yazıyorum. Lütfen okuyunuz. Servin'in mutfağını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer semiz aşımı beğendiyseniz lütfen Servin'in mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Şimdi e, dereotunu ilave ederek tadım aşaması. Semiz aşım yarım saat dinlendi. Bakın ne kadar güzel oldu. Suyunu da çekti. Şöyle göstereyim size. Şimdi bu aşamada yarım ki yarım demet dereotum var. Yıkadım, doğradım. Şimdi bunu da eğer bu şekilde e, içine karıştırırsanız o orijinal kokusu hiç kaybolmuyor. Bakın bu şekilde karıştırıyorum. Ve şimdi tadım aşaması şu şekilde alıyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Ben üzerine yoğurtla seviyorum bu şekilde. Siz dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Sizin için tadıyorum. Çok sıcak ama şu şekilde. Ay arkadaşlar, bu olağanüstü lezzetli. Çok şahane olmuş. Herkese öneriyorum. Deneyecek olanlara afiyet olsun.